Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda L G televizyonumuzun ledleri patlamış. Biz de e, yedi yüz elli T L vermek yerine elli T L vererek led aldık. Bu şekilde patlayan ledlerin yanlarına bu şekilde çektik ledlerimizi. Şimdi şu anda biz de deneme aşamasındayız. İlk defa yapıyoruz. Ee, güzel yine çalıştığı zaman zaten video yayınlanmış olacak. Çalışmazsa yayınlamayacağız. Ama çalışacağına eminim çünkü ben bunu monitörlerde denedim. P C monitörlerinde çoğu zaman e, sıkıntı çıkmadı. Sıkıntı da sadece ledlerin bazen parlaması oluyor. Onun için bir sıkıntı çıkacağını sanmıyorum. Nasıl yaptığımızı e, anlatmak gerekirse ledlerin yanlarına doğru yapıştırdık. Zaten kendi ledlerine gelen enerji kablolarından, şimdi kaç volt geldiğine emin değilim. Enerji verdiğim zaman ölçeceğim. Ben e, enerji kablolarını direktmen seri bağlantı şeklinde on iki e, kabloları bağladım. on iki voltu verdiğin zaman yanıyor. Hepsini de aynı baştan verdim ki voltaj kaybı olmasın. Çünkü e, voltajı buradan verip buradan dönmüş olsaydım e, ucuna doğru gittiği müddetçe voltaj kaybı olurdu. Bütün voltajı baştan verdim. Şimdi topluyoruz. Sökmesi toplaması videosu internette var. Başka arkadaşlar çekmiş söküm videosunu. Onun için söküm videosunu çekmiyorum. Ben bu şekilde güzel bir taktik e, yapıyoruz. Biz normalde monitörlere uyguluyoruz bunu. Buna da uyguladık. yedi yüz elli sekiz yüz T L yerine bu şekilde bir işlem yaptık. Herkese tavsiyemizdir.
Mi küstü dedi.
Evet, ledimiz çok güzel oldu.
Ama biraz alındım tabii. Evine gittim, eve de geldi.
Ben şunun arkasına rahatı bulacağım.
Normal ledle televizyonun ledini yaptık.
Nasrettin Hoca da hiç
Ee, güzel oldu görüntüsü.
Canım evladım.
Tabii şu kenarını kırmasaydık iyiydi.
Yoksa yine başını belaya
Siz kırmadan yapın arkadaşlar.
Kesin Kerim'le beraberdir. Hatta o bir iş açmıştır başlarına.